Arkadaşlar.
Salın.
Bak abi ne diyor ama sana, abi ne diyor bir bak.
Sana kum parkı yok.
Annem al.
Kum parkını kapatacağım.
Bak. Annem
Evet.
Sana çikolata almayacağım.
Konuşma.
Hadi söyle ama, şöyle video çekeyim seninle. Söyle, az önceki konuştuğun gibi konuşsana annem.
Sana çikolata almayacağım.
Annem alar.
Kurabiye bir almayacağım.
Annem alar.
Sana hiçbir şey vermeyeceğim.
Annem boyar.
Seni uyutmayacağım bir de.
Annem ayıtır.
Her şeyi annesi yapar değil mi annem?
Sana hiçbir şey vermeyeceğim.
Annem alar. Annem alar.
Annesi alar. Ne?
Ne yaşıyor?
Ne yapacağız? Sen de mi söyleyeceksin? Söyle.
Ne yaşıyor?
Bir daha söyle abisi.
Ne yaşıyor?
Sana kum parkı yok.
Anne yaşar.
Sana hiçbir şey almayacağım.
Anne pişirir.
Annesi alay.
Sana hiçbir şey yok.
Bunu var bir şey.
Annem alır kızım.
Anne arar.
Annem alay. Annem alay kızım. Nehir, Irmak. Annem alır kızım.
Hı hı.
Sizi bir daha gezmeye götürmeyeceğim.
Annem götürüyor. Annem götürüyor.
Balonların balon almayacağım bir daha size balon.
Evet, annesi dedi.
Annem arar.
Annesi alır.
Annem arar.
Annesi alır.
Burası bunun arar bize.
Bir sürü balon alır annesi ona.
Annem de bunun arar hepsi.
Evet, on tane alır değil mi annesi?
O tane
On tane mi alayım kızım? Tamam. On tane alalım, tamam. Ne yapacağız on tane balonu?
anladım.
Abim patlatacakmış balonları ama. Abim patlayacak, patlatacakmış.
Balonları nasıl patlatacağım?
Hayır, patlatma.
Patlatma. Seni döveriz. Hmm.
Patlatma bizim bölümü.
Patlat. Neyle alacağız balonu aşkım biz? Emziğini çıkarıp söyler misin neyle alanlar aldı?
Sonra milyon da sonra demiyor. Sonra
Ne alacağız aşkım?
kaldı. Sonra da sonra kaldı.
Ne söyle. Ne, neyle alacağız aşkım?
Sonra sağda. Kalplerden. Sonra kalplerden.
Tamam. Kalple alacağız. On tane mi alacağız?
Hı hı.
Ay çok paramız gidecek ama. O kadar parayı nereden bulacağız?
Hı.
Hı. Nereden bulacağız o kadar parayı Irmak? Nereden bulacağız o kadar parayı?
Hı. Aşağıdan burada.
Aşağıdan mı bulacağız? Aşağıda para mı dağıtıyorlar annem?
Ne
Abi verer mi bize para?
Bayağı.
Verer mi abi?
Hı hı.
Vermezmiş. Vermeyecekmiş abi sana para.
O zaman bayağı.
O zaman annesi verer. Sen, sen karışma. <laughs>
Konuşma sana.
Sen karışma abisi. Annesi verer. Hadi bay bay yap videomuza bakalım.
Bye.
Sen de yap Nehir. Havuz gülü. Şşt. Havuz gülü. Bay bay yap arkadaşlara. Havuz gülü.
Olur.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.